bir, iki ve üç koli biten ürünüm var. iki bin yirmi dört yılında bitirdiğim ürünlere birlikte bakalım. BeBeauty'nin saç köpüğü. Bakım için değil, daha çok saçlarımı yapıştırmak için kullanıyorum. Fiyat performans bir ürün. Bittikçe almayı düşünüyorum. Isana'nın duş jeli ve onun deodorantı. İkisi de bence yine fiyat performans ürünler. İkisinin de kokusu çok güzel. Duş jelinin kokusu maalesef kalıcı değil. Deodorantı da terlemeyi önlemiyor, ter kokmayı önlüyor. Urban Care'ın saç spreyleri. En az beğendiğimle başlayayım. Bunun kokusunu da hiç beğenmedim ve çok bir bakım etkisi göremedim. Bunu bir daha almayı düşünmüyorum. Nemlendirme etkisi özellikle bu mavi serinin çok güzel. Benim favorilerim. Yıllardır bunları bittikçe alıyorum ama artık size öneremeyeceğim. Ya Türkiye'den çekildi ya da artık üretilmiyorlar. Hiçbir fikrim yok. Ama artık hiçbir yerde bulamıyorum. Biri Yves Rocher'in rolonu, diğeri de Dove'un deodorantı. Bu bence çok ıslak kalıyor ve yazın bunu kullanamadım. Bunun Lotus'undan da bir tane bitirdim ama onu bulamadım. Bence çok güzeller ve Dove kokusunu ben çok seviyorum. Doğa Kozmetik'in şampuanı. Sülfatsız olduğu için bir denemek istemiştim. İlk başta aslında beğenmiştim. Son kullanımlarıma doğru saçlarımı aşırı aşırı kuruttu. O yüzden bir daha almayı düşünmüyorum. Adı bile gözükmüyor. Maruderm'in saç toniği. Saç dökülmelerimi çok net azalttı ve bebek saçı da çıkardı. Bittikçe aldığım ürünlerden. Keşke bir de bunun saç parfümü çıksa. O kadar güzel kokuyor ki size anlatamam. Tertemiz bir koku. Watsons'ın şampuan öncesi saç maskesi. Bu aşırı güzel bir ürün ve bunun stoğunu yine hiçbir yerde bulamıyorum. Saçlarımdaki yağlanmaları gözle görülür bir şekilde azalttı. İçinde çay ağacı yağı var ama böyle aşırı aşırı bir kokusu kalmıyor. Stoğunu bulursam mutlaka alacağım bir ürün. Çünkü böyle bir ürün başka hiçbir markada görmedim. Gördüyseniz lütfen bana da söyleyin. Şöyle iki tane serumumuz var. Biri Purest'tan, diğeri de Maruderm'den. C vitamini, diğeri de arbutin içeriyor. İkisi de aslında lekeler üzerine yoğunlaşan içerikli. Bunu makyaj öncesi kullanmayı çok sevdim. Lekelerimde çok bir etki görmedim. Bu kırmızı lekelerime çok iyi geldi. Ben memnun kaldım bu serumdan. Like'ın sabitleme spreyi. Bu sabitleme spreyini sanırım hayatımın sonuna kadar kullanacağım. Mat görünümlü olanı. Sabitlemesi çok güzel. Bundan sonra bir sabitleme spreyi daha denedim ama buna geri döndüm. Watsons'ın saç maskeleri. Bunları duşta kullanıyorum. Bu Hindistan cevizi olanı da ballı olanı. Çok güzeldi. Etkilerinden çok memnun kaldım. Ama bir daha alacak olsam mutlaka ballısını alırım. Bence fiyatına göre çok büyük ürünler ve çok bereketli ürünler. Bunlara da mutlaka bakın. O G X'in saç kremi. Olgunlaştırıcı etkili olanı. Ben bir de bunun Hindistan cevizlisini de denedim. Maalesef ikisinden de hiçbir şekilde etki görmedim. Ha, belki birazcık saçlarımı dökmüş bile olabilirler. Artık kaçıncı şişem bilmiyorum. Bundan sonra başka bir yağ bazlı denedim ve hiç beğenmedim. Bir tık göz yakıyorlar, kabul, ama ben de hiçbir şekilde sivilce yapmadı. O yüzden bunlarla devam. Şöyle iki tane yüz yıkama jeli. Biri Acnesinamide'ın, diğeri de Maruderm'in. Tık parfümlüydü. Dışında sebum dengelemesi gerçekten çok başarılıydı. Elimi hiçbir şekilde rahatsız etmedi. Bunu genelde sabahları kullandım. Parfümsüz ve bence çok başarılı bir ürün. Sivilce de yapmadı. Spreyden bir tane daha bitirmişim. Diyecek söz yok. Gerçekten çok güzel. Like'dan sonra denediğim ama beni Like'ta geri döndüren sprey. Kokusu beni bir tık rahatsız etti. Like da parfümlü bu arada ama bunun kokusunu hiç sevmedim. Ve sabitlemesini çok başarılı bulmadım açıkçası. Eğer böyle ağır göz makyajları yaptıysam ya da waterproof maskara kullandıysam Garnier'in çift fazlasını kullanıyorum. Cildime hiç denemedim. Ben sivilce yapar mı yapmaz mı bir şey söyleyemeyeceğim. Sadece gözümde kullandım. Otacı'nın gül suyu. Yazın kullandım. Güzel ferahlattı. Cildimde hiçbir şekilde yan etki görmedim. İki tane daha saç spreyi. Kokusu gerçekten çok kötü. Kayısı kokuyor ama hiç beğenmedim. Kabarmaları da hiçbir şekilde almadı bence. Bir daha almam. Nemlendirmesi çok başarılıydı. Bence bu serisi zaten çok güzel. Cosmed'in bu güneş serumu. Burada ikincisi de var ve o da bitmek üzere. İncecik bir ürün. Makyaj yapacaksam altına mutlaka bunu kullanıyorum. Bir tane Deotac, bir tane de Rexona bitirmişim. Bunlar terlemeyi önlüyor ama ben yazın maalesef bunları kullanıyorum. İkisinden de memnunum ama birini alacak olsam bence Deotac daha güzel. Valde Loop'un Overnight Treatment'ı. Bunu hiçbir şekilde beğenmedim. Hiçbir işe yaramıyor bence. Almayın. Bu da Rival Loves Me'nin oje kurutucusu. Fena değildi. Gerekli bir ürün değil bence. En sevdiğim oje Flormar'ın dört yüz on üç Tree Bark rengi. Aşırı güzel bir kahverengi olduğunu düşünüyorum. Ve iki güneş kremi daha var. Biri Hada Labo'nun güneş kremi. Bir de Sanozo'nun güneş kremi. Daha çok kuru ciltler için. Bu daha yağlı ciltler için. İkisi de çok güzel. İkisi de bende hiçbir şekilde sivilce yapmadı. Bir de alacak olsam kışın bunu kullanırım. Yazın da bunu kullanırım. İkisi de hiçbir şekilde terleyince falan da akmadı bu arada. Benim için çok önemli bir özellik. Çünkü benim yazın bayağı yüzüm akıyor yani. Bunlar da güzeldi. Etapur'un Glabridin serumu. Küçük bir serum ve üç ay içinde bitirmeniz gerekiyor ve şunu söyleyebilirim ki lekelerime çok iyi geldi. Kullandığım en etkili ürünlerden biri olabilir. Zaten çok konsantre bir ürünmüş. Bundan bir tane daha bitirmeyi düşünüyorum. Çok çok güzel bir üründü. Chamos'un Centella Toniği. Cildiniz hassassa mutlaka buna bakın. Yatıştırmak için birebir bir ürün. Herbal Essence'in saç kremi. Bunu bitirdim. Şampuanım da çok az kaldı. Bitmek üzere. Bu seriyi çok seviyorum. Benim saçlarım yağlı. Böyle uçlara doğru kuruyor. O yüzden bir tık zor bir saç tipi. Ne yağlandırdı ne kuruttu ve ayrıca çok güzel kokuyorlar. Bendi'nin duş jeli. Fiyat performans, kalıcı bir kokusu yok ama çok güzel şeftali kokuyor. Morphos'un ısı koruyucusu. Aslında bundan bir tane daha vardı ve o bitmişti ama onu atmışım sanırım. Zaten bu da bitmek üzere. Isı korumada başarılı. Ben genelde bunu kullanıyorum. Ama artık kokusundan çok sıkıldım. O yüzden bunu bir daha almayı düşünmüyorum. Şöyle iki tane Last Sensational var. İkisi de waterproof. Bunlar benim en sevdiğim rimeller. Açıkçası biraz zor çıkıyorlar ama benim gözlerim çok aktığı için benim çok işimi görüyor. Yağmur yağsa da, terleseniz de, gözlerinizi ovuştursanız da hiçbir şekilde çıkmıyor. Gerçekten çok başarılılar. Bence bunlar da uzatma değil ama kesinlikle bir kıvırma etkisi var. Frudia'nın bu mavi güneş kremleri. Bunu da hesabımda çokça kez bahsettim. Bunlar nemlendirme etkiliydi. Benim gözlerimi hiçbir şekilde yakmadı. Yüzümden de akmadı. Dağılması da çok kolay. Ben Frudia'nın güneş kremlerini çok seviyorum. Şöyle iki saç kremi daha var. Bu Ashley Joy'un, bu da Dove'un. Bu duşta kullanılıyor. Böyle bir dakikalık bir maske gibi. Bu saçlarımı o kadar güzel yumuşattı ki gerçekten çok güzel. Durulanmıyor. Duştan sonra kullanılıyor. Bu da hiçbir şekilde ağırlık yapmadı. Şöyle iki tane daha serum var. Bu Maruderm'in gözaltı serumu. Benim gözaltı serumundan beklentim nemlendirmesi sadece. O yüzden beğendim. Böyle eğer yaşlanma karşıtı bir ürün arıyorsanız Bu çok ona uygun bir ürün değil açıkçası. Purest'ın Niacinamide serumu. Bu cildimi açıkçası daha kötü hale getirdi. O yüzden bunu çok beğenmedim. Kullandıktan sonra cildim niacinamide'le anlaşamıyor mu acaba diye düşündüm. Öyle değilmiş. Ürünü de maalesef bir daha almam. Avon'dan iki ürünümüz var. Saç bakım yağı çok övülüyor. Herkes çok seviyor. Ben maalesef çok sevemedim. Kokusu çok güzel ama bence çok ağır bir ürün. Sivilcelerin üzerine uygulamalık bir spot jel olarak geçiyor. Bunu çok uyguladım. Her gece uyguladım. Ama bir etki göremedim. Şöyle üç tane dudak ürünü. La Roche-Posay'in dudak balmı. Çok güzel nemlendiriyor. Asla ona sözüm yok ama çok hızlı bozulan bir ürün. Fiyatını da düşünürsek bu kadar hızlı bozulması çok kullanışsız. Avon'un dudak yağı. Fiyat performans ve müthiş bir dudak yağı. Bir de Golden Rose'un bu dudak yağı. Aslında bitmedi ama çok hızlı bozuldu. O yüzden bunu da koymak istedim. Bunu da bir daha almayı düşünmüyorum. Ve bitenlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.